Merhabalar, Kerem ile yeni bir film çıkışına hoş geldiniz. Bugün size görmüş olduğum bir filmden veya vizyona çıkacak bir filmden değil, proje halindeki filmden bahsedeceğim. Yani gelecekte <laughs> karşımıza gelecek bir filmden. Hatırlanacağı üzere 84 yılında, 1984 yılında Joe Dante, o zamanki Spielberg'in himayesi olan bir yönetmen, Gremlins diye film çekmişti. Fantastik komedi karışımı diyebileceğimiz bir filmdi. Bayağı ilgi çekti, çok hoş sekanslar barındırıyordu. Hem biraz korkutuyordu ama aynı zamanda ciddi mizah vardı. Güzel sosyal mesajlar içeriyordu. Arkasından film büyük başarı kazandı, 90'da bir devamı geldi. 90'da ben ilk kadar beğenmedim açıkça. Birazcık bence biraz artık uçuk bir duruma doğru gitmeye başlamıştı. Biraz fazla mizah vardı. Daha abartılı büyük bir bütçeyle çekilmişti. Ve üçüncüsü geliyor. Artık resmi olarak açıklandı. Gremlins 3 2026'da vizyona çıkacak. 2026'nın sonlarına doğru muhtemelen. Chris Columbus dümende olacak. Gene büyük bir bütçeyle çekilecek film. Joe Dante galiba bu sefer proje değil yanlış hatırlamıyorsam ama üçüncü adımı bayağı bir zaman sonra atıyorlar. Açıkça ben çok çok ümitli değilim. Yani bakacağız tabii ki, bilemeyiz ama nedeni de bence kısaca söyleyeyim. Yani bu Gremlins 80 sonları 90 başlarında olan bir Amerikan toplumunda bir taşra kasabasında geçiyordu. Dolayısıyla o zamana, o ambiyansa, orada yaşayan insanlara korku salan bir tehdit unsuru olarak, yaratıklar olarak bence daha yerli yerine oturuyordu. Şimdi aradan bu kadar sene geçtikten sonra hem dünya toplumu hem Amerika toplumu hem yabancı uzaylılara karşı duyulan endişe, kaygı değiştirdi. Artık çok değişik bir sosyal ortamdayız, politik ortamdayız. Dolayısıyla bu yeni Gremlins'te nasıl bir yol izleyecekler tam olarak bilemiyorum. En iyisi bekleyip görmek olacak. Teşekkür ederim. Kanalımı takip ederseniz memnun olurum. Görüşmek üzere. İyi günler.